Adrasan Deresi derler adına. Koyun kuzu doymaz suyunun tadına. Yaz gelir kurursan hacıdede kavuşur imdadına. Adrasan Deresi engin akarsın. Yılanlara, çayanlara, kurbağalara dahi bakarsın. O Remzi'nin gölünü neden yıkarsın? Neymişin dere sen? Dere senin boldur aşın. Üstünde öter buğu kuşun. Pireni pınardan çıkar başın. Neymişin dere sen? Dere sen enginsin. Suyun var, çok zenginsin. İrem suyuyla Adrasan'ın malının rızkını da sen verirsin. Neymişin dere sen? Ümmet'le Hüseyin bir de Niyat kaynak yapacaklar. Bana dediler ki sen şu kaynağa destan yazabilir misin? O dedim benim işim. Kaynak senin taşına, Niyat, Hüseyin, Ümmet kazmayı vurdular başına. Köy halkı neden düştüler senin peşine? Muhtarlık seçim var ya. Kaynak sen engin akarsın. Aktığın yerleri hafifçe yıkarsın. Bütün alem bilir seni, sen Tepegöl'den çıkarsın. Kaynak sen uğursuzsun, bir gözünde var uyursun. Haziran'da neden kurursun? Hüseyin hemen ayağa kalktı. <laughs> Kurur değildik ya. Bu kadar o. <laughs>